Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elektrikli kaykay hoverboard'u sizler için tanıtacağım. İlk önce bir açma düğmesine basayım sizlere göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi açtık şu anda. Peki ışığı nereden geliyor? Tam buradan geliyor. Ters bilmemişim. Bakın, bunu sürmek için arkadaşlar çalışmanız lazım. Ama yani 5 dakikalığına, 5 dakika insan alışıyor zaten. Yani kendi kendine gidebiliyor. Yani fiyatı birazcık pahalı ama çok değecek. Ama tabii bak size söyleyeyim, binemeyecekseniz almayın. Ben şu an ustalaştım bine bine. Yani işte yani ayağınızı öne yaparsanız öne gidiyor, geri yaparsanız geri gidiyor. Eğer bacağınızı döndürmek için hareket ederseniz dönüyor işte böyle. Zaten bu akıllı elektrikli kaykay. Bayağı hızlı gidiyor ama şarj edilmekte fayda var bittikten sonra. Yani birazcık beklemek zorundasınız. Biraz bekletiyor. Bir 2-3 saat falan şarj olması lazım. Ama her markaya göre değişir tabi. Mesela ben şu an ne kadar sallarsam kendimi düşmüyorum. Çünkü alıştım artık. Bakın, ayağınızı böyle yapmayın. Böyle yapın. Ben şu an ustayım diye yapabiliyorum. Siz de ustalaşınca yapmazsınız. Ama düşersiniz. Bir de inerken şuna dikkat etmelisiniz. Öne doğru değil de arkaya doğru inmelisiniz. Anlaşıldı mı? Tamam. Binerken eğer binerken usta değilseniz duvara tutunarak binin. Ben şu an gerek kalmıyor. Ben çünkü bine bine alıştım artık alete. Yani bayağı hızlı alet ya. Ben de kendime diyordum yapınca ilk aldığımızda yani ilk bindiğimde ben bunu nasıl becereyim diyordum. Ama meğerse becerilebiliyormuş. Ama arkadaşlar bakın. Şimdi bir dakika iniyorum. Bunu kapatma düğmesine basayım şimdi tekrar. Eğer kapatma düğmesine basıp da binmeye çalışırsanız denge daha da zor olacaktır. Bakın ben bile duramıyorum.
Bakın ben bile duramıyorum gördüğünüz gibi. Ben bile duramıyorum. Eğer çalıştırdıktan sonra bir şey yok ama çalıştırmasanız.